Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber köy ekmeği yapacağız. Tepsinin içerisinde. Hemen yapımına geçelim sizler de hazırsanız. Ne kullanıyoruz? 6 su bardağı unumu ben bu şekilde genişçe bir kabın içerisine eledim ve aldım. Şimdi üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz oranını siz ayarlayabilirsiniz. Bu yeterli gelecektir. Bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyorum. Ardından instant maya bu şekilde bir paket, onu da ilave ediyorum. Evet, bu şekilde harmanlıyorum. Ilık suyumu kontrollü bir şekilde dökeceğim. Yavaş yavaş cıvık bir hamur elde edeceğim. Çok böyle kuru bir hamur olmayacak. Evet, bu şekilde yavaş yavaş ilave ediyorum. Evet, bu şekilde yavaş yavaş hamurumu toparlamaya çalışacağım. Evet, hiçbir şekilde topur kalmasın içerisinde, iyice yoğuralım. Bu şekilde mıncıklayarak iyice kıvamlı bir hamur haline getirelim. Evet, bu şekilde bir 10 dakika sürecek hamurumuzu yoğurmamız. Evde yapabileceğimiz çok kolay, güzel bir ekmek tarifi. Özellikle sıcak yendiğinde harika oluyor. Hiç içerisinde topur kalmasın. Topur dediğim, bakın şunlar pürüzsüz bir hal alsın. İyice devam edelim. Bu şekilde elimizle eze eze yoğuralım. Bakın hamurumuz güzel bir form kazandı. Hem de maya aktif hale geldiği için kabarıyor. Bu şekilde bir hamur elde edelim. Üzerini şimdi kapatacağım. Yarım saat bir mayalanmaya bırakacağım. Tekrar beraber olacağız. Evet, bakın hamurumuz harika bir şekilde kabardı. Şimdi ne yapacağım? Elime biraz sıvı yağ alıyorum. Bu şekilde içerisindeki hava kabarcıkları çıksın diye birkaç kez karıştıracağım. Yağlamış olduğum tepsime hamuru boşaltacağım. Tepsi mayasına hazır olacak. Biraz da orada bekleyecek 15-20 dakika. Tekrar beraber olacağız. Evet, hamurumun havası tamamen gitti. Bakın gördüğünüz gibi normal hacmine indi. Şimdi yağlamış olduğum fırın kabının içerisine aktarıyorum. Bütün hamuru boşaltacağım. Boşalttıktan sonra orantılı bir şekilde her tarafına gelmesini sağlayacağım. Bu şekilde elimle.
Üzerine kapatacağım. Bir 15-20 dakika tepsi mayası hazır olsun. Evet, tepsi mayamızı da aldı hamurumuz. Şimdi ne yapıyorum? 180 dereceye fırınımı ayarladım. Alt üst konumunda kabarıp kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet, köy ekmeğimiz hazır. Muhteşem kabardı. Şu an sıcak olduğu için dilimleyemeyeceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.